Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte kedi öldü videosu yapıyoruz. Baksanıza, kedim öldü. Yazık. Acaba ne yaptı? Kendini ağzına mı kanattı? Ağzı kanıyordu. Vampir diyorum ona da. Sarsan mıydı? Sansar, evet, Sansar mı acaba şey yaptı? Ceza neden basma tavuk? Kediye basma. Tabi bilmiyor tavuk da. Neyse, burası mezar, gömdük. Kedimiz öldü maalesef. Ben odada çok ağladım. Ölse ve ölmese bile hala kalbimde o kedi. Hala bu her şeyim, her şeyim. İyi ki Allah yaratmış ya. İyi ki. Bu benim en sevdiğim hayvan. Daha 1 yaşında öldü ya küçükten. Daha 20, 24 yaşına girecekti. Daha büyüyecekti. Hayalim de buydu ya. Pasta yiyecektik ne güzel ikimiz de. Ama öldü. Hayalim de gitti. Ama no ölse ve ölmese bile ne olursa olsun hala o benim kalbimde illüzyon olarak hala canlı. Ama bu mezarda çok yazık değil mi arkadaşlar? Onu çok seviyorum. O benim her şeyim. Ne olursa olsun hala onu unutmayacağım. Ailemiz unutmayacak. Kimse unutmayacak kediyi. Ölse bile ölmese bile. Vallahi bu imkansız ya. Niye eskiden ölmedi de şimdi öldü ya? Sopalar. İnşallah kedinin kapısına batırmamışım. Zaten öldü ya. Üf ya üf. Keşke ölmeseydi. Neyse, kısmet diyelim, artık bu kadar. Arkadaşlar çok üzüldüm. Bay bay.